Nasıl kahve? Güzel olmuş mu?
Evet, eline sağlık.
Herkese merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Ne yaptın izin gününde? Sevgilinle mi buluştun?
Ya koymasana buraya, götür içeri as onu.
Ya bir dakika ya. Nefes alayım, çok yoruldum.
Aa, izin günleri dinlenmek içindir Beşir, yorulmak için değil.
Kalabalık yordu valla. Herkes sokakta. Kimse oturmuyor evinde.
Millet geziyor.
Görseniz restoranlar, kafeler tıklım tıklım.
Parası olana kriz mriz yok anacığım. Bak bizimkilere, akıllarına esti, Londra'ya gittiler.
Kimler?
Bihter Hanım'la Adnan Bey.
İnsanoğlu, kuş misali işte.
Eskiden Firdevs Hanım da ne gezerdi bilseniz. Soğan çorbası içmeye Paris'e giderdi günübirlik. Çat burada, çat Avrupa'da. Ne şaşalı günlerdi, ah.
Aa, revani yapmıştım ben, ne uğraştın onunla?
İçimden geldi, sana ne? Sen karışma.
İlahi, bir de süslüyor.
Özel bir pasta galiba.
Çok, çok özel, çok.
Ya birinin doğum gününü falan mı atladık yoksa?
Bilmem. Sor bakayım annene. Bugün ayın kaçı?
Aa, aa.
Ya. <laughs>
Ay bizim evlilik yıl dönümümüz bugün.
Aa,
Ay nasıl da unuttum. Hay aklında bin yaşa Süleyman.
Halbuki genelde erkekler unutur böyle günleri, değil mi?
Ay çok özür dilerim hayatım vallahi. Telaşa düştüm, unuttum ben.
Dur, kalbimi bozacaksın.
Canım benim.
<laughs>
Bakın şuna Allah aşkına, kalp çizmiş.
bir de ok geçir ortasından valla.
Açılın açılın, çalışamıyorum burada.
Kaçıncı seneyi kutluyorsunuz?
Otuz beş oluyor.
Maşallah.
Hey gidi. Dün gibi gözümün önünde. Yirmi yaşında evlendim ben. Genceciktim.
Hala gençsin anneciğim sen.
<laughs>
Cemil hemen doğmadı demek.
Yok. Senelerce doktor doktor dolaştım. Tam ümidi kesmiştim. Sonra oldu. Çok istedim. Çok yalvardım Allah'a. Aman çok kıymetlidir benim kızım, çok. Oh. Ay canım benim ya, nasıl uğraşmış.
Dur, bu bir şey değil. Daha neler hazırlayacağım, ne mezeler yapacağım sana. Bu gece bizim gecemiz Şayeste Hanım. Ziyafet hazırlıyorum sana, ziyafet.
<laughs> Oo, çok yaşa sen değil mi? Dünyanın bir tanesi.
Oh, muhabbete bak.
Allah sizlere de böylesini nasip etsin inşallah.
Amin.
Amin.
Amin.